Arılarımızın bal sağımı için hasatını yapıyoruz. Çerçevelerimizi tek tek arılarımızdan ayıklayıp süzme makinemize götüreceğiz, santrifüje. O şekilde arılarımızı süzeceğiz. Şimdi Ahmet çerçevelere, dolu çerçevelere ayıklıyor. Yumurtalıları bırakıyor. Ve balı hasat etmeye başlıyoruz. Temmuz'dayız. Hasat ediyoruz balımızı. Hayıt balı bu. Allah hayırlı eylesin inşallah. Durumlar nasıl Ahmet Bey?
Gösterelim. Yavrulu çerçeveleri almıyoruz. Bal hasatımız devam ediyor. Evet, şu çerçeveyi alacağız gördüğünüz gibi. Çerçevemiz bu şekilde. Aldıklarımız hep bu şekilde. Bir tane daha çerçeve göstereceğim. Evet, bir diğer çerçevemiz. Tabii bu ballar bu arıların. O yüzden biz bunu almaya çalıştığımızda mutlaka saldıracaklar. Ama yani yine sakinler, yani öyle hiç iş yaptırmıyor pozisyonda değiliz. Nektar geldiği için fazla dokunmuyorlar. Yoksa komple arılar sarmıştı bizi. Evet, şöyle gösterelim. Güneşle birlikte. Ya bu hani sırlaması bizim bu Ege bölgesinde çok gerçekleşmiyor arkadaşlar. Yani nektar çok aşırı olmadığı için yani e, şöyle sallarız. Çok aşırı bir bal akmıyorsa, şerbet akmıyorsa, hani e, su gibi değilse bu olgunlaştığı anlamına gelir. Yani dökülmüyor zaten gördüğünüz gibi. O yüzden bu çerçeveyi alabiliriz. Dolu bir çerçeve. Şunu alalım. Diğer çerçevemize bakalım. Yok. Devam. Evet, üçüncü çerçevemize bakalım. Bismillah. Yani çok körü kullanmıyorum fark ettiyseniz. Gerek de yok. Arıları daha da hırçın hale getiririz bu sefer. Eğer çok saldırgan olursa tamam, körü kullanmalıyız. Ama saldırıya geçmeyen arıya da çok körü kullanmaya gerek yok. Arada böyle bir iki fıs yaparsak o zaten ortamı sakinleştirir. Yani şöyle şöyle yaptığımızda zaten Onlar da aşağı iniyorlar, çekiliyorlar. Evet, bu çerçevemiz de bu şekilde. Ha, bunlar sırlı değil. E, çünkü fazla bir nektar akışı olmadığı için anca bu kadar. Ama gözler dolu. Şöyle yaptığımızda bir bal durumu akan söz konusu olmadığından dolayı bu bal olgunlaşmış bir baldır. Yani bunları alabiliriz. Yani bu çerçeveleri almamızda bir sakınca görünmüyor. Şimdi çerçevemizi alalım. Bu diğerleri gibi fazla değil ama olsun. Bunda artık sağalım ne kadar geleceksin. Evet, kilo şu şekilde. Yani bu var ama o kadar çok değil yani. Evet, beşinci çerçevemize geldik. Nektar tamamen bitmedi. Fakat biz bu sağımı gerçekleştirmek zorundayız. Ee, çünkü bir anda nektar kesilirse bu sefer hazırdaki balı da tüketiyor arı. Bu sefer bir kazancımız olmaz yani. Evet, üst katı tamamladık. Şimdi katlı alıp alt kata geçeceğiz. Şimdilik videomuz bu şekilde. Sağımda görüşmek üzere.
Bu sır almayı başka türlü yapanlar var. Ateşle yakanlar var. Bıçakla kesenler var. Biz tarakla alıyoruz. Bu şekilde sırlarımızı alıp sağımlarımızı yapıyoruz. Ballar nasıl kenara atıyor kendini. Yeni başladık. Bu şekilde devam edeceğiz. Balımızı sağacağız. Bu senenin hasatı da böyle. Hayıt balı bu. Hayıt balımızı sağıyoruz.